Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uçlu kalem nasıl tamir eder onu göstereceğim. İlk önce kalemin bu taraflarını çıkartıyorsunuz. Çıktı değil mi? Bu tarafını da çıkartıyorsunuz. Çıkartıyorsunuz. Benimki tabi farklı. Kalemin içi bomboş değil mi şimdi? Değil mi? Taktınız. Tamam mı? Tamam, taktınız. Birçoğunuz taktınız. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Buradaki videoya seksen beş bin like gelirse abone olmayı da abone de seksen beş abone gelirse bu serinin daha fazlası gelecektir. Ve çünkü farklı tabi. Bu tarafını böyle çıkartıyoruz. Bazı olan da vardır. Çıktı da. Bak boş şimdi. E demek ki sağlam. Bunu kapatalım. Öbürlerine geçelim. Bu buna geçelim. Mesela Kral Şakir. İlk önce bu tarafını çıkartalım. Bak bunun da fazlalığı yok. Demek ki kullanmışım. Bunun da bu, bu, bu tarafından çıktığı için. Çünkü bazıları çıkmıyor. Şimdi göstereceğim zaten. Oradan görürsünüz bomboş. Uç aldığım zaman bazı parça kıracağım, içine atacağım. Bakın çıktı bile. Uç varmış. Bakın bak. Uç çıktı içine. Katalım. Şu tarafa da düşmüş. Aldık. Aldık. Kapat. Bak gördüğünüz an çıkmıyor. Çıkmıyor hiç. Fazlalığı böyle görebilirsiniz sallayıp. Çünkü içinde uç olduğu belli olacak. Çıktı mı uç? Çıktı. Demek ki kalem bu yüzden takılıyor. Şimdi bu sıfır beş olduğu için sıfır beş ucumuz yok.
Bazıları çıkmıyor demiştim size. Buradaki çıkmayan ve düzgün olan bir kalem. Videoyu durdurup dolabımdan üç sıfır beş bulabilirsem alacağım. Göstereceğim. Dolduruyorum videoyu şimdi. Bir saniye, parmaklarım gözükebilir. Maalesef arkadaşlar bulamadım. Bu videonun da sonuna gelelim.